Merhabalar, Altındamlashop YouTube'da yarayacağını düşündüm ve böyle bir kalemlik modeli çalıştım. Öncelikle malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Orta kalınlıkta istediğiniz renklerde iplik kullanabilirsiniz. Ben bu kalemliğimde sarı, mint yeşili, krem rengi ve beyaz tercih ettim. Siz istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Bu iplikler için iki buçuk milimlik yün tığına ihtiyacınız olacak ve bir de fermuara ihtiyacımız olacak. Artık anlatmaya başlayabilirim. İlk olarak sihirli halka içine sekiz adet sık iğne öreceğiz. Sihirli halkamızı sıkıca kapatıyoruz ve ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. İkinci sıranın başlangıcında ilmek belirleyicimizi yerleştiriyoruz ve her sık iğnenin içine birer arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda toplam on altı sık iğne elde ediyoruz. Üçüncü sıranın başındayız. Bu sırada hiçbir eksiltme veya arttırma yapmadan on altı sık iğne olarak örüyoruz. Dördüncü sıranın başındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar bir sık iğne örüp bir arttırma yapacağız ve sıra sonuna kadar yirmi dört sık iğne elde etmiş olacağız. Beşinci sıradayız. Beşinci sırayı hiçbir eksiltme arttırma yapmadan yirmi dört sık iğne olarak örüyoruz. Altıncı sıradayız. Altıncı sırada sıra sonuna kadar iki sık iğne ör, bir arttır şeklinde devam ediyoruz ve sıra sonunda toplam otuz iki sık iğneye ulaşmış oluyoruz. Yedinci sıradayız. Bu sırayı sıra sonuna kadar hiçbir arttırma eksiltme yapmadan otuz iki sık iğne olarak örüyoruz. Sekizinci sıradayız. Bu sırada sıra sonuna kadar üç sık iğne örüp bir arttırma yapıyoruz ve sıra sonunda toplam kırk sık iğneye ulaşıyoruz. Dokuzuncu sıradayız. Bu sırada hiçbir eksiltme veya arttırma yapmadan sıra sonuna kadar kırk sık iğne olarak örüyoruz. onuncu sıranın başındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar dört sık iğne örüp bir arttırma yapacağız ve sıra sonunda kırk sekiz sık iğneye ulaşmış olacağız. on bir, on iki ve on üçüncü sıraları kırk sekiz sık iğne olarak örüyoruz. on üçüncü sıranın son ilmeğindeyim. Bu ilmekte artık renk değişimi yapacağım. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim varken değiştireceğim rengi alıyorum ve ilmeğin çıkışını gri renkle yapıyorum. Hemen yan tarafa bir tane sık iğne yapıp sabitliyorum. Bu arada arkada kalan ipleri hemen düğümlüyorum ki çözülme olmasın diye. Renk değişimimizi yaptık. Artık on dördüncü sıranın başındayız. on dördüncü ve on beşinci sıraları herhangi bir eksiltme veya arttırma olmadan kırk sekiz sık iğne olarak örüyoruz.
on beşinci sıranın son ilmeğindeyim. Bu ilmekte tekrardan renk değişimi yapacağım. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim varken değiştireceğim rengi alıyorum ve ipliğimin içinden geçiriyorum. Hemen yan tarafa bir tane sık iğne örüyorum ki sabitlemek için. Arkada kalan iplerimi düğümlüyorum, herhangi bir çözülme olmasın diye. Şu anda on altıncı sıradayız. on altı ve on yedinci sıraları herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan kırk sekiz sık iğne olacak şekilde düz örüyoruz. on yedinci sıranın son ilmeğinde tekrardan ana rengime dönüş yapacağım için renk değişimi yapacağım. Arkada gri ipimi kesmemiştim. Üzerinde iki ilmeğim varken renk değişimini yapıyorum. on sekiz ve on dokuzuncu sıraları da hiçbir eksiltme arttırma yapmadan kırk sekiz sık iğne olarak örüyorum. on dokuzuncu sıranın sonundayız. yirminci sıra için bir zincir çekip örgümüzü ters çeviriyoruz ve geri dönüyoruz. İlk ilmeği atlayıp ikinci ilmekten itibaren kırk beş tane daha sık iğne örüyoruz. kırk beş sık iğnemizi ördük. Burada iki tane ilmeğimiz boşta kaldı. Burası bizim fermuar kısmımızın boşluğu olacak. Tekrardan bir zincir çekip geri dönüyoruz. İlk ilmeği atlayıp ikinci ilmekten itibaren kırk beş tane sık iğne örüyoruz ve biz bunu kırk altıncı sıranın başına kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi kırk beşinci sıranın sonundayız. kırk beşinci sıranın sonunda tekrardan renk değişimi yapacağız. Yeşil ipliğimi alıyorum. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim varken yeşil renkle çıkışımı yapıp bir zincir çekiyorum ve örmeye devam ediyorum. kırk altı ve kırk yedinci sıraları yeşil rengimle öreceğim. kırk yedinci sıranın son ilmeğindeyiz. Bu ilmekte renk değişimi yapacağız. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim varken ana rengimle çıkış yapıyorum. Bir zincir çekip kırk sekizinci sıraya çıkıyorum. kırk sekizinci sıradan altmış ikinci sıranın başına kadar hiçbir eksiltme arttırma yapmadan kırk beş sık iğne olarak örelim. kırk yedinci sıranın son ilmeğindeyiz. Bu ilmekte renk değişimi yapacağız. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim varken ana rengimle çıkış yapıyorum. Bir zincir çekip kırk sekizinci sıraya çıkıyorum. kırk sekizinci sıradan altmış ikinci sıranın başına kadar hiçbir eksiltme arttırma yapmadan kırk beş sık iğne olarak örelim. altmış ikinci sıranın başındayız. Şimdi bu sırada iki zincir çekiyoruz ve örgümüzün karşı tarafında zincir çektiğimiz yerle örgümüzü birleştireceğiz. Buraya bir sık iğne yapıyoruz ve örgümüzü birleştiriyoruz. Zincir çektiğimiz yere kadar örelim.
Evet, zincir çektiğimiz kısma geldik. Burada her zincirin tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz ve altmış ikinci sırayı kırk sekiz sık iğne ile tamamlamış oluyoruz. altmış üçüncü sırada da aynı şekilde hiçbir eksiltme arttırma yapmadan kırk sekiz sık iğne olarak örelim. altmış dördüncü sıraya geçerken hemen renk değişimi yapıyoruz. Değiştireceğim rengimi alıyorum. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim varken değiştirdiğim rengimle çıkışımı yapıyorum. Hemen yan tarafına bir tane sık iğne yapıp iplerimi sabitliyorum. Arkadan fazla olan iplikleri düğümleyip keselim ki herhangi bir çözülme olmasın. altmış dört ve altmış beşinci sıraları kırk sekiz sık iğne olacak şekilde örelim. altmış altıncı sıranın başındayız. Bu sırayı hiçbir eksiltme arttırma yapmadan B L O yöntemiyle, yani ilmeklerin arkasından alarak kırk sekiz sık iğne olarak örelim. altmış yedinci sıranın başındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar altı sık iğne örüp bir eksiltme yapacağız ve sıra sonunda toplam kırk iki sık iğneye ulaşmış olacağız. altmış sekizinci sıranın başındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar beş sık iğne örüp bir eksiltme yapacağız ve sıra sonunda toplam otuz altı sık iğneye ulaşmış olacağız. altmış dokuzuncu sıradayız. Bu sırada sıra sonuna kadar dört sık iğne örüp bir azaltma yapacağız ve sıra sonunda toplam otuz sık iğneye ulaşmış olacağız. yetmişinci sıranın başındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar üç sık iğne örüp bir eksiltme yapacağız ve sıra sonunda toplam yirmi dört sık iğneye ulaşmış olacağız. yetmiş birinci sıradayız. Bu sırada sıra sonuna kadar iki sık iğne örüp bir eksiltme yapacağız ve sıra sonunda toplam on sekiz sık iğneye ulaşmış olacağız. yetmiş ikinci sıradayız. Bu sırada sıra sonuna kadar bir sık iğne örüp bir eksiltme yapacağız ve sıra sonunda toplam on iki sık iğneye ulaşmış olacağız. yetmiş üçüncü sıradayız. Bu sırada bütün ilmeklere eksiltme yapıyoruz. Eksiltmelerimizi örmeyi bitirdik. Burada ufak bir açıklığımız kaldı. Bu açıklığı da iğne yardımıyla ilmeklerimizi toparlayarak kapatalım. Şimdi sıkıca çekiştirelim. Arkadan düğümünü yapalım.
Artık ipimizi gizleyip kesebiliriz. Bu şekilde ana gövdemizi bitirmiş olduk. Şimdi pencereler ve kanatların yapımına geçelim. Şimdi pencere yapımına başlayabiliriz. Sihirli halkamızın içine altı adet sık iğne örüyoruz. Sihirli halkamızı sıkıca kapatıyoruz ve ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. İkinci sırada her sık iğnenin içine birer arttırma yapıyoruz ve sıra sonunda toplam on iki sık iğneye ulaşmış oluyoruz. İkinci sıranın son ilmeğindeyiz. Bu ilmekte renk değişimi yapacağım için yeşil rengimi alıyorum ve ilmeğin çıkışını yeşil renkle yapıyorum. Hemen bir zincir çekip üst sıraya çıkıyorum ve üçüncü sırada bir sık iğne örüp bir arttırma yapıyorum. Sıra sonunda toplam on iki sık iğneye ulaşmış oluyorum. Üçüncü sıranın sonundayım. İlk başladığım ilmeğin tepesine ilmek kaydırma yapıp penceremi bitiriyorum. Bu pencereden üç tane daha öreceksiniz. Toplamda dört penceremiz olacak. Dikiş için uzun bir iplik bırakmayı unutmayın. Şimdi kanat yapımıyla devam edelim. Öncelikle on bir tane zincir çekeceğiz. Bu altta kalan ipi bilerek uzun bıraktım. Kanatlarımın altında bu ipliği gizleyebilmek için. İkinci ilmekten itibaren geri dönüyorum ve on tane sık iğne örüyorum. Sıra sonuna geldim. Üst sıraya çıkabilmek için bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. İlk ilmeği atlayıp ikinci ilmekten itibaren dokuz tane sık iğne örüyorum. İkinci ve üçüncü sıraları dokuz sık iğne olarak örelim. Dördüncü sıradayız. Bir zincir çekip tekrar üst sıraya çıkıyoruz. Örgümün arkasını çevirdim. İkinci ilmekten itibaren yedi tane sık iğne örüyoruz. Kalan iki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz. Beşinci sıradayız. Tekrar bir zincir çekip üst sıraya çıkıyoruz. İlk ilmeği atlayıp ikinci ilmekten itibaren iki tane ilmek kaydırma örüyoruz. İki tane sık iğne örüyoruz. İki tane tekli trabzan yapıyoruz. İki tane ikili trabzan örüyoruz.
Ve bir tane de tığın başına iki defa dolayıp üçlü trabzan örüyoruz. Bu şekilde kanat yapımımızı bitirmiş olduk. Dikmek için uzun bir iplik bırakın. Kanadımız bu şekilde oldu. Burada kalan ipliği içeriden iğne yardımıyla gizleyeceğiz. Bu kanattan bir tane daha örmenizi istiyorum. Artık dikişimize geçebiliriz. Öncelikle kanatlardan başlamak istiyorum. Kanatlarda bıraktığımız uzun ipliğimizi örgümüzün bu tarafına içinden geçirerek alalım. Fazla çekiştirirseniz eğer burada kanadın yapısında bozulma olacaktır. İpliğimi örgümün diğer tarafına geçirdim. Dikişi yaparken örgümün yapısında herhangi bir bozukluk olmaması için buraya minik bir düğüm atacağım. Artık rahatlıkla dikişimi yapabilirim. Şimdi kanatlarımızın örgümüzün üzerinde nereye geleceğine bakalım. Yeşil kısmın hemen altındaki sıradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu ilmekler arasına denk gelecek şekilde dikelim. Ben burada yer belirleyicimi takmıştım. Bu şekilde duracak. Bunu hemen dikelim. Şimdi penceremizin dikim yerini göstermek istiyorum. Yeşil ipliğimden dört sıra aşağıya denk gelecek şekilde başlangıçtan yirminci ve yirmi yedinci ilmekler arasına penceremizi dikiyoruz. Ben penceremin dikişini yaptım. Şimdi yanda kalan pencerelere bakalım. Yandaki pencere ile ortadaki pencerenin arasında yedi ilmek olacak. Aynı şekilde bu tarafta da yedi ilmek olacak. Eşit bir görünümü olacak. Alttaki penceremize gelelim. Alttaki penceremizde renkli kısmın hemen altından başlayacak şekilde yukarıdaki pencerenin tam hizasına gelecek. Yani yirmi ilmek atlayacağız. yirmi birinci ve yirmi yedinci ilmekler arasına ortadaki penceremizde dikeceğiz. Şimdi gelelim fermuar dikişimize. Şimdi fermuarımıza gelelim. Benim elimde böyle bir fermuarım var. Biraz uzun gelecek benim örgüme ama hiç sorun değil. Alttan kesebilirim veya içeriye gizleyebilirim. Başlangıç kısmı fermuarın bu tarafta olacak. Bunu bu şekilde sabitleyeceğim. Şimdi fermuarımı açıyorum.
Sabitleme işlemimi bitirdim. Fermuar sabitleme işlemimi bitirdim. Fermuarımı gövdede kullandığım ana renkle veya hayalet bir iplikle artık dikebilirim. Bütün işlemlerimiz bittiğinde elimizde bu şekilde uzay roketi modeli tatlı bir kalemliğimiz olacak. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer sorularınız olursa sorularınızı yorum kısmına yazmanız yeterli olacaktır. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.